Ha, burada mıydın?
Bayağıdır hem de.
Ha. Şey ya, ben çok yorgunum. Sen de çok yorgunsun değil mi? Ben bittim vallahi. Yani gözüme çok fena uyku giriyor çok. Gözlerim kapanıyor. Kramplar giriyor her yerime.
Anlamadım. Ağrın mı var?
Evet.
Neren ağrıyor canım?
Her yerim.
Üzüldüm bak. Ne yapayım istersin senin için? Omuzlarını ovayım mı?
Asla. Yani şey... E, öyle demek istemedim. E, hani şimdi sen de çok yorgunsun ya. Kıyamam yani seni yormaya. Esat, bak burası çok önemli. Ben seni gerçekten çok seviyorum. Anlıyorsun değil mi?
E ama en son çok iyiydiniz Gülben. Her şey yolundaydı.
Başkasıyla aynı odada olmak.
Esat'la bile mi?
Bir de şey abla, biz onunla yani bir, e, biz işte düğünden sonra bir de biz... E,
Gerilmişsin sen Gülben, tamam belli. Yat uyu. Sabah kalkar gidersin. Esat'a da mesaj at. Çocuk merak eder. Uyanır bulamazsa yüreği ağzına gelir.
attım zaten abla. Ama ya benden nefret ederse?
Eder.
Uyanmış, tutamadım.
İlk sabahınızda seni yanında görmezse bir daha sana güvenmez Gülben. Kendimden biliyorum. Sakat kalır evliliğiniz kızım. Bunu ona yapma Gülben. O senin için ailesiz kalmayı göze aldı. Onun ailesi sensin artık. Ama ilk günden sırtını dönersen olmaz. Hadi dön artık evine.
Baba görmüyor musun? Kız ne kadar üzülmüş, korkmuş. Kalsın işte burada, sabah gider. Esat halden anlar.
Anlamak zorunda değil Safiye. Anlamasın zaten.
Baba, Esat annem gibi değil.
Annen de annen gibi değildi başta. Yalnızlık onu bu hale getirdi. Ben bu hale getirdim. Sırtımı döndüm. Hayallerini öldürdüm.
Aynı şey değil ki baba.
Oğlum, Gülben'i götür evine teslim et. Artık o evli bir kadın. Yerini yurdunu bilsin.
Hani bu kapı hep bana açıktı baba?
Bugün değil kızım. Bugün olmaz. Mümkünse Esat'a bir şey söyleme. İlk geceden kaçtığını bilmesin. Kusuru kendisinde arar sonra.
Gülben, sen babaya bakma. Onun aklı kendi yaşadıklarına gitti. Hadi geç yat odana.
Baba haklı abla. Esat bunu hiç hak etmiyor. Hiç. Bu bende kalabilir mi? Bir süreliğine en azından.
İyi misin?
Düzelir miyim sence? Bir gün bu ev benim evimmiş gibi hisseder miyim?
Esat'ın olduğu her yeri sen kendi evin gibi hissedersin. Bir kere kaçmıştın ona. Çıkaramamıştık seni onun evinden.
O zaman başkaydı her şey.
Neymiş başka olan?
Gelip beni alacağınızı biliyordum.
Sağ ol. Çok özür dilerim Esat. Duramadım orada. Eve geldim. Beni merak etme.